Şu yüce dağları duman kaplamış, yine mi gurbette kara haber var, kara haber var. Asrı gurbet harap etmiş köyümü, bizim köye benzemiyor. Gel hele, gel hele, gel hele, gel hele, gel hele, gel hele. Ben ağayım, ben paşayım diyenler, kapıları kilitlemişler. Gel hele, gel hele, gel hele, gel hele, gel hele, gel hele, gel hele. Ben ağayım, ben paşayım diyenler, kapıları kilitlemişler. Gel hele, gel hele de suna boylum, gel hele, gel hele de dudu dilim, gel hele. Biri burada, biri karşıda kalmış. Hele bakın bizim köye ne olmuş. Göçünü yükleyen gurbete dönmüş. Bizim Kars'a benzemiyor. Gel hele, gel hele, gel hele, gel hele, gel hele, gel hele. Biri burada, biri karşıda kalmış. Bizim Kars'a benzemiyor. Gel hele, gel hele de suna boylum, gel hele, gel hele de du dilim, gel hele. Ben Yassıca köyünden Mehmet Yaşar. 1961 doğumluyum. Kendim İstanbul'da ikametgah etmekteyim. Yaklaşık 15-20 gün oluyor köyüme geldim. Köyümü ziyaret etmek için. Hala böyle işte köyde arkadaşlarla beraber gezip tozuyoruz. İşte yaklaşık 2000-3000 tane yakın şiirim var. Bu Mehmetçik şiirimde televizyonlarda yayınlandı. Aklımda kaldığı kadar okuyacağım. Mehmetçik. Nerede gezsen onun izi var. Her Mehmetçiğin bin yıldızı var. Onun başkomutanı Atatürk'ü var. Atamızın, atamızın izindedir Mehmetçik. Çakal aslan ile pençe atamaz. Aslanın ininde çakal yatamaz. Türk askerine soysuz çatamaz. Soysuzun başını ezer Mehmetçik. Sarıkamış, Çanakkale şehit ocağın, deden kanındandır senin bayrağın. Yoktur düşmana verilecek toprağın, toprağın içinde hilal Mehmetçik. Bu şiirim 11 kıta ama bu kadar aklımda, bu kadarını okuduk. İnşallah dinleyenler memnun olurlar.
Bir şiir daha okuyayım isterseniz.
Tabii, buyurun.
Sensizlik kalbime bir acı koyar. Umut vermedin ki, umut vermedin ki hep canım yanar. Sensizlik hasreti bedenim sarar. Umut vermedin ki hep canım yanar. Hani, hani söz vermiştin senin olacağım. Hani nerede kaldı sensiz kalacağım. Umut vermedin ki hep canım yanar. Verdiğin umutlar al senin olsun. Bir o kadar da benden üstü de kalsın. Senin gibi sevenin gözü kör olsun. Umut vermedin ki hep canım yanar. Hep canım yanar.